BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlere Gate.io'nun yeni trading festlerinden, meme coin yarışmalarından bahsetmek istiyorum. Dilerseniz videomuza geçiş yapalım. Gate.io'nun artık gelenekselleşmiş meme coin ticaret ligi ve takım oluşturarak 15.000 doları paylaşabileceğiniz etkinliğinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz böyle etkinlikler zaten yapıyor Gate.io. 15.000 dolarlık bir ödül havuzu mevcut. Etkinlik dönemi 16 Temmuz ile 26 Temmuz arasında. Nasıl katılacağınızı söyleyeyim. Etkinlik sayfasına girip bir ekip oluşturun ve katılın. Belirli tokenlerin spot ticaretini tamamlayın. Düğmeye tıklayın ve müttefiklerinizi ekibinize katılmaya davet edin. Eğer bir grubunuz, eğer arkadaş grubunuz varsa da bunun için davet yapabilir ve bu 15.000 dolar gibi büyük bir ödülden pay kazanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ticaret yapabileceğiniz meme coin listesi buradadır. Bakın buralar belirli bir sıralaması olmayan ve geçerli olan meme coinlerin listesi. Bonus 1 10.000 dolarlık ticaret ligi ödülleri. Gördüğünüz üzere ligde birinci olanlar 2000 doları paylaşacak ekipte, ikinci olanlar 1500, üçüncü olanlar 1000 ve gördüğünüz üzere şurada kalan 3000 ve 2500'er dolar da sıralamaya oranla hacim spot trading hacmine göre dağıtılacak dostlar. Gördüğünüz üzere burada bonus 2 yani 3000 dolarlık katılım ödülü var. Başarılı bir şekilde ekip oluşturduktan sonra veya bir ekibe katıldıktan sonra ait oldukları ekibin ortalama işlem hacmi üye başına 1000 ABD dolarına ulaşan 300 şanslı kullanıcıyı da her biri 10'ar ABD doları ödül kazanacak ve dediğim gibi ilk gelen ilk alır mantığına göre. Yeni kullanıcıya özel 2000 ABD doları da KYC2 doğrulaması ile kayıt yaptıran ve yukarıda belirtilen tokenların en az 20 dolarlık spot ticaretini yapan yeni kullanıcılar 10 dolarlık ödül kazanacaklar ve toplam ödül havuzu da 2000 dolardır. Yeni kullanıcılar aynı zamanda bonus birden de kazanabilirler. Burada notlar var. Spot işlem hacminin neye denk geldiğini ve diğer kuralları buradan okuyarak görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere Trade Ligi sayfası bu şekilde. Şöyle giriş yapın veya kayıt olun. Ben girişimi gerçekleştireceğim. Etkinliğin landing page'ine girdiğimizde gördüğünüz üzere böyle bir ekran karşılıyor bizi. Ya takım oluştur ya da ekibe katılın diyebilirsiniz. Ben takım oluşturacağım. Şöyle takım oluştur dedikten sonra takmadı şuraya yazıyorum. BayKripto yazıyorum gördüğünüz üzere. Şuraya evet dedikten sonra onayla diyorum. Ve onayladıktan sonra arkadaşlarımı davet etmem de kalıyor artık. Geri kalan adam sizlerle bu davet kodunu paylaşmam olacak dostlar. Amaç burada dediğim gibi trade yapmak. Buradaki müttefiklerden hangisine katılmak istiyorsanız üzerine tıklayarak ekibe katılın diyebilirsiniz ve katılımınızı gösterebilirsiniz dostlar. Belirtilen paritelerde işlem yapmanız ve bu hacimleri gerçekleştirmeniz kalıyor geriye dostlar. Bu etkinlik bu kadar. Şimdi diğer etkinliğine geçelim. Gördüğünüz üzere Gate.io'nun Kedi vs Köpek Meme Coin takım savaşı var. Takım kurun ve buradan da 25.000 dolarlık ödül havuzunu paylaşın. Hem kedi hem de köpek meme coinlerinde karşılıklı takım kurmuşlar. Burada da hacime göre dediğim şekilde ödül alacaksınız. Gördüğünüz üzere Team A, Mog, Mev, Popcat, Nab, Van, Maneki, Catcoin, CatGPT, Bancat, Cat gibi coinlerle Team B yani Dog Team'de ise Dog, Ship, Wif, Floki, Bonk, Dog Gibi coinlerle işlem hacmi gerçekleştirmeniz gerekecek. Nasıl katılabileceğiniz burada da yazıyor gördüğünüz üzere. Bonus 1 kazanan takım ödülleri. Burada No 1 2000 doları paylaşacak. No 2 1200 ve bu şekilde anlattığım mantıkla devam ediyor. Yeni kullanıcıya ve yönlendirme ödülleri olarak da bir önceki anlattığım etkinlikle aynı mantıkla dağıtım yapılacak dostlar. Etkinlikler buraya kadar dostlar. Eğer etkinlikler hakkında sorunuz olursa videomuzun altında yorumlara yazabilir veya Telegram kanalımıza açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Esenle kalın.